Selamünaleyküm. Amasya'dan selamlar, sevgiler, saygılar. Şu anda İstanbul'dayız. Size makinamızı tanıtıyoruz. 13,5 kW'lık bu yakıtsız jeneratörümüz. Güneş, rüzgar yok. Mazot, benzin, akaryakıt hiçbir şey yok. Kendi kendine enerjisini veriyor ve siz bundan net 7 kW enerji alabilirsiniz. Bu şekilde bir cihazımız bu. Bunu birazdan çalıştıracağız. Bu şekilde görüyorsunuz. Hiçbir taraftan bağlantı yok. Kendi içerisinde %30, %35 kendisi enerjisini alıyor ve %100 olarak da veriyor. Bu şekilde şey yapacağız. Çalıştıracağız, size göstereceğiz. Şimdi çalıştırıyorum. Allah izin verirse. Yeniden çalıştırıyoruz. Yeniden çalıştırıyoruz. Çalıştırıyoruz şimdi. Hem 220 hem 380 alabiliyoruz bundan.